Dostlar selamlar. Merhaba. Merhaba. Bugün size Yemekdili'yle beraber bazı merak ettiğiniz tarifleri yapacağız. Detox suyuyla başlıyoruz. Önce salatalık. Dörde mi böleyim şefim? Dörde böldüm gitti. Maydanoz. Bunu da keseyim mi? Atayım mı direkt?
Sen bilirsin, istiyorsan kır at.
Şöyle bölüp atayım. Hop. Bunu şuraya koyayım da daha güzel gözüksün. Sonra tabii ki elma. Bunları da böyle atalım. Limon süzgecim yok.
Ay limon da at.
Atmayacağım, onu süzecekmişim. Çok yakıştı yönetmen koltuğu bu arada. <laughs> Limonu ikiye bölüp sadece böyle sıkıyorum.
Aynı limon ikiye aynen böl sık. Salatalığı ikincisini doğramayacağım mı? Ya doğramayacağım.
Böyle attım. Limondan devam ediyoruz. Çok çekirdekliymiş. İki limonu da sıkayım mı Bahadır?
Bence sık yiyelim.
Zencefil. Ve tabii ki elma sirkesi. Bu ya hepsi ödem attırıcı ama bu benim favorim. Yağ yaktırıcı. Zınk. Pat. Yağmur yine. Ha. Tabii ki su. Neyse böyle olsun. Daha güzel. Amatör. Şimdi bekliyoruz. Çöp nerede burada? Yeah. 30 saniye bile sürmüyor. Elma suyu ekleyecek miyiz? Yeah. Çok da değilmiş. Bayağı güzel oldu rengi. Çok leziz değil ama çok sağlıklı. Her sabah içerseniz de güne sağlıklı başlıyorsunuz. Unutmayın.